Merhabalar sevgili Konya Büyükşehir Belediye'miz aracılığıyla sizlerle tekrar buluştuk. Bugün konumuz oyun. Bendeniz Hatice Kübra Tongar, aile danışmanı ve yazarım. Sizlerle çocuğun dünyasında oyunun yerinden biraz konuşmak istiyorum. Çünkü bu o kadar önemli bir konu ki hani anne babalar olarak genel şikayetlerimiz vardır ya, çocuklar söz dinlemiyor, çocuklar dediklerimizi yapmıyor, bize tepkisel davranıyorlar. Çocuğuma bir şeyi 40 kere söylüyorum, yapmıyor, ben de artık en sonunda çıldırıyorum. İşte odasını toplamak, ödevini yapmak gibi kendine ait olan sorumlulukları bile yerine getirmiyor. Ne olacak bu çocuğun hali? Yani niye bu çocuk böyle bir sıkıntıda? Ben ona sözümü nasıl geçirebilirim? Çocuğumun dünyasında nasıl yer alabilirim diyoruz ya. İşte bu sorunun cevabını vermek için aslında ben de bugün oyundan bahsetmek istedim sizlere. Çünkü Gary Landers'ın şahane sözünde olduğu gibi kuşlar uçar, balıklar yüzer ve çocuklar oynar. Kuşların uçması neyse, balıkların yüzüyor olması ne kadar fıtri ise çocuğun oyunu da o kadar doğal, o kadar fıtri, gelişimsel olarak o kadar mecburdur. Küçücük bir bebeğin halini düşünelim. İlk doğduğu andan itibaren bebekler ufak ufak hareketlenmeye başladıklarında ellerini keşfederek, ayaklarını keşfederek, sonra etrafındaki oyuncakları, çevresindeki nesneleri keşfederek, annesinin yüzünü, babasının yüzünü keşfederek oyun oynamaya, aktif olarak oyun oynamaya başlar. Ve bu öyle bir yönelimdir ki küçücük bebeklerde bile uyandıkları andan itibaren bir merak, bir keşif, bir hareketlenme, bir oyun kurma vardır. Ta ki tekrar uyuyuncaya kadar bu süreç devam eder. Çocuklar için o kadar fıtri ve o kadar doğaldır. Oyun sadece çocuğun boş vakit geçirme aracı değildir. Çocuk için her şeyden önce bir öğrenmedir. Çocuk hayatı oyunla öğrenir. Bir çocuğun eline küpleri alması ve küpleri üst üste koyuyor olması çocuğa boyutsal bir gelişim, uzamsal bir gelişim kazandırır. Aynı zamanda koordinasyonu, el-göz koordinasyonunun gelişmesini kazandırır. Aynı zamanda dengeyi kazandırır. Bu materyalle olan oyuna ufacık bir örnek. Çocukların doğal olarak yaptıkları atlama, zıplama, hani diyoruz ya koltukların üzerinde zıplıyor sürekli, yatağa yatırıyorum zıplıyor, kaç kere takla atıyor yatağın üzerinde ondan sonra yatıyor dediğimiz çocukların doğal olarak hangi ülkede doğmuş olursa olsun her çocuğun yaptığı bu zıplama, hoplama davranışları bile bir oyundur. Ve sadece bu davranışlar bile çocukta denge gibi, koordinasyon gibi, sağ beyin, sol beyin dengesi ve koordinasyonu gibi pek çok, pek çok, pek çok becerinin kazanımını sağlar.
Çok güzel bir tespit var arkadaşlar psikolojide. O da şudur ki insanda neden beyin var? Beyin olan canlıların beyin olmayanlardan farkı nedir sorusu sorulduğunda cevap olarak karşımıza şu çıkıyor: hareket etme. Beyni olan canlılar hareket ediyorlar. Beyni olmayan canlılara kıyaslandığı zaman bu gerçekten muhteşem bir keşif. Çünkü çocuklar da oyun esnasında oyun oynayarak hareket ederler ve beyin gelişiminin büyük bölümü çocuklar adına baktığımızda oyunla sağlanır. Oyun çocuğun gelişimsel en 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 önemli ihtiyacıdır. Şimdi bu bilgiler biz anne babalar için neden önemli? Yani çocuğun oyun oynuyor olmasının gelişime katkısı olduğu bilgisi bizim için neden önemli? Çünkü videoyu açarken de dedik ki çocuklara nasıl söz dinleteceğiz biz yani? Şimdi bunlarla bunun ne ilgisi var? Hemen konuyu oraya getiriyorum. Bizler de çocuğun yaratılıştan zaten ihtiyacı olan, zaten doğal olarak yöneldiği bu oyun seanslarına, oyun süreçlerine anne babası olarak aktif eşlik edersek ne oluyor? Elimize aslında kocaman altın bir anahtar almış oluyoruz, oyun anahtarı ve o anahtar çocuğumuzun dünyasının kapısını bizlere açıyor. Çocuklarımıza vermek istediğimiz tüm nasihatleri oyunlar seyrinde verebiliriz. Biz karşımıza alıp da bak evladım bu böyledir, şu şöyledir dememiz ne kadar etkisizse aslında bir oyunun içinde belki bir dramayla, bir karakterle canlandırarak, belki biz çocuk rolüne girip çocuğumuzun yaptığı şeyleri ona bir ayna gibi kendimiz üzerinden izlettirerek, belki bir masal okuyarak masalı canlandırıp onun üzerinde çocuğumuzla sohbet ederek, belki de hayatın içinde doğal bir şekilde onu arkadaşlarıyla buluşturduğumuz o akran öğrenmesine çocuğumuza olanak sağlayarak normalde öğretemediğimiz, anlatamadığımız ya da 40 kere söyleyip yaptıramadığımız şeyleri doğal olarak çocuğumuzun hayatına sokabiliriz. Buna basit bir örnek vermek istiyorum. Pek çok anne mesela çocuğunun dişlerini fırçalamamasından şikayet eder ve sabah akşam o diş fırçalama vakitleri geldiğinde çocuklarla çok itiştiğimiz, işte ya hadi yap ya, bu senin için, yani bu senin sağlığın, bak bunu çok önemli, dişin çürürse dişçiye gidersin, canın yanar falan gibi belki biraz korkutmaya da çalışarak yapmaya çalıştığımız bir süreci aslında oyunla çok daha basit hale getirebiliriz. Nasıl yapabiliriz? Okul öncesi dönemden başlayarak, ki çocukların zaten ağız bakım becerilerini kazanmaya başladıkları dönemdir, o yaşlardır. O dönemde mesela bir pet şişenin, normal 2,5 litrelik bir içeceğin pet şişesini düşünün. Alttan şöyle keserek o pet şişelerin altları şöyle bir gözünüzde canlandıracak olursanız dişimizin böyle girintili çıkıntılı kısımlarına benzer. Oraya evde mesela bir tuz seramiği yaparak, tuz seramiğinin içinde ne olur? Tuz olur, yoğun, biraz tutkal olur, biraz suyla karıştırırsınız. Bunun tarifini çok kolay bulabilirsiniz internette. Basit, evdeki birkaç malzemeyle yapılacak bir şeydir.
Tuz seramiği yaparsınız, içine koyarsınız, bir gün bekletirsiniz sertleşmesini. Çocuğunuzla birlikte tabii bu süreci yaparsınız. Ertesi gün pet şişenin o plastik kısmını kesersiniz ve alırsınız. Elinizde bir diş maketiniz olur. Mesela bu diş maketinin üzerine bazı şeyler yapıştırırsınız. Bunu oyun hamurundan da yapabilirsiniz. Biraz büyük bir diş fırçasına şekli benzeyen saç fırçası edinirsiniz. Mesela o dişi fırçaladığınızda o gıdaların nasıl aradan çıktığını, aslında dişin üzerine nasıl yapıştığını çocuğunuza bunun üzerinden anlatabilirsiniz. Mesela birinci yol. Aklıma gelen başka bir yol, aynı şekilde diş yapımıza çok benzeyen yumurta kabuğuyla yapılabilecek bir deneydir. Onda da yumurtanın ortadan böyle bir bant yapıştırırsınız ya da asetatlı bir kalemle yumurtayı ortadan çizersiniz, iki bölümünü ayırırsınız. Bir tarafını işaretlersiniz kalemle ve işaretlediğiniz tarafı her gün düzenli olarak fırçalarsınız. Fırça ve macun yardımıyla fırçalarsınız. Sonrasında bir bardak sirkenin içine atarsınız yumurtayı ve birkaç gün bekletirsiniz. Her gün de şu deneyi yaparsınız. Çıkarırsınız yumurtanızı, o kısmı, işaretli kısmı fırçalayıp tekrar sirkeye attınız. Bu süreçte aradan birkaç gün geçtikten sonra bakarsınız ki şöyle metal bir kaşık yardımıyla görürsünüz ki fırçaladığınız kısım, yumurtanın kabuğu, aynı dişimize benzeyen kabuk, fırçalanan kısım hala serttir. Ama birkaç gün sonra sirkedeki asitik özelliği diğer kısmı, fırçalanmayan kısmı eriteceğinden orası tık diye kırılacaktır. Bunu çocuğunuzun birebir deneyimlemesini sağlarsınız. Ve bak dersiniz, yumurtanın kabuğu aynı dişlerimiz gibi, fırçalanan kısım gördün mü nasıl sert kaldı, sertliğini korudu. Ama diğer kısım sertliğini koruyamadı. Çünkü florür denilen madde dişimizin minesinin bu sertliğini korumasını sağlıyor. Diğer bak kısım çürüdü gitti, ezildi gitti. Dişlerimizde de aynı bu şekilde olabilir diye yine bir oyun vesilesiyle çocuğunuza anlatabilirsiniz. Bunun gibi onlarca oyun aslında üretebilirsiniz. Ve bu ürettiğiniz oyunların her bir tanesi çocuğunuzu karşınıza alıp hemen fırçala bakayım, yoksa seni dişçiye götürürüm, yoksa senin dişlerini çektiririm, bir de dişine iğne yaptırırım görürsün diye tehdit etmekten, onunla itişmekten, ona kötü konuşmaktan çok daha güzel etkiler oluşturacaktır. Yapılan araştırmalar beynimizde nöronlar arası kurulan bağlantılarla oluşan öğrenmenin en az 40 tekrarla olabildiğini, en az 40 tekrar olduğunda beyinde nöral bağlantı oluştuğunu ve yeni bir öğrenmenin kazanılabildiğini söylerler. İş oyun olunca farklı olur. Oyunla olan öğrenme dörtte birine düşerek 10 tekrar gibi kısa bir sürede çocuğumuzun zihninde kalıcı hale gelmektedir. Bunu da zaten çocuklarıyla oynayan anneler çok güzel süreci görürler. Mesela çocuğunuza söylediğiniz bir ninni, bir ilahi ya da bazı kuralları anlatan bir şarkı, hemen bir bakarsınız birkaç gün sonra çocuğunuzun dilinde yer etmiştir. Oyun sayesinde, o oyundaki melodi sayesinde çocuğunuz kolaylıkla öğrenmiştir. Hayatta her şeyi çocuğumuza öğretmek istediğimiz, kazandırmak istediğimiz her şeyi oyunla öğretebileceğimiz gibi unutmayalım ki tekrar hatırlatmakta fayda var. Çocuğumuzun dünyasına girmenin yegane yolu, onunla doğru iletişim kurmanın yegane yolu da oyundur. Bugün neyi konuşacağız? Çocuklarda sorumluluk eğitimini konuşacağız. Önemli bir konu. Neden? Çünkü anneler babalar muzdaripler. Şu cümleleri fazlaca duyuyoruz. Diyorlar ki işte biz çocukluğumuzda böyle miydi? Evin pek çok sorumluluğu belki bizdeydi. Hatta küçük yaşlardan itibaren çalışmaya başlayan beyefendiler var baktığımız zaman aile öykülerine, ya da hanımefendiler derler ki İşte ben bütün kardeşlerimin bakımını yapardım. İşte onların okula ben götürürdüm ya da beslenmelerini ben hazırlardım. Evde pek çok işi üstlenirdim. Anneme yardım ederdim. Ama şu an çocuklar parmaklarını kıpırdatmıyorlar. Kesinlikle harekete geçmiyorlar. Pek çok şeyi yapmıyorlar. Ne yapacağız? Bu çocuklara biz sorumluluk bilincini nasıl kazandıracağız? Bu gerçekten önemli bir konu. Çünkü sadece anneye babaya yardım olması açısından değil, işin temelde mahiyeti ve önemli olan kısmı aslında şu. Bizim sorumluluk dediğimiz gerek evde iş bölümü yapılması, yani evde hayatı idame ettirmek için uygulanan her türlü iş, gerek bunlar, gerekse insan ilişkilerinde ya da insanın doğayla ilişkisinde olan sorumluluk bilinci, insanın hayatta kalmasını ve hayatı idame ettirmesini sağlayan temel hayat becerileri. Ve bizim aslında ebeveynler olarak muhakkak çocuklarımıza bu becerileri kazandırmamız gerekiyor. Bu becerileri belki niyet olarak aman hadi bir işin ucundan tut, hep ben mi yapacağım, ben anneyim diye hizmetçiniz miyiz kardeşim, bütün gün işi ben mi yapacağım, siz de bir ucundan tutun tarzı cümlelerle ya da böyle bir niyetle harekete geçtiğimiz için belki çocuklarımızda tepkiselliğe sebep oluyoruz. Biz bir evdeki işleri, yani aslında temel hayat becerilerini baktığımız zaman hizmetçilik kötü bir şey, üstünden atman gereken bir şey ya da hayat budur yavrum, hayatı öğren, bunlar hayatın zorlukları gibi algılarla, bu enerjiyle çocuklarımıza verdiğimiz zaman çocuklarda da doğal bir biçimde tabii ki faydacılık çok daha fazla olduğu için, haz odaklı oldukları için bu davranışlardan kaçınıyorlar. Oysa ki bir evdeki işleri yapıyor olmanın aslında ne kadar kıymetli, ne kadar önemli bir şey olduğunu, evi ev yapan şeyin, yuva yapan şeyin dört duvar değil, dört duvarın içindeki o iş dediğimiz düzeni sağlamak olduğunu ve bunun böyle zorlukla, zahmetle, uflayarak, puflayarak değil de keyif alarak, yani evinizi temizlediğinizde bu şahane bir keyiftir. Çünkü orası senin evin. Ya da işte mutfağa girip yemek yaptığında ve o yemeği sofraya koyup herkes o sofra etrafında toplandığında bu büyük bir lezzettir. Bu dert keder değildir. Çünkü bak sen bir ailesin ve bir sofranın etrafında toplanabiliyorsun, karnını birlikte doyurabiliyorsun. Ya da işte evin içerisinde işte yatakları toplamak olsun, işte çamaşırlarını yıkamak olsun, ütüyü yapmak olsun, bu tarz şeyleri yapabiliyor olmak aslında temelde senin bir yuvan olduğunu, bir ailen olduğunu, hayatta olan bir birey olarak bunları yapabilecek gücün olduğunu gösteren şahane nimetlerdir. Bizler bunu bu şekilde algılarsak çocuklarımıza da öncelikle doğru bir kodlamayla ifade etmiş olacağız. Bu bence işin en önemli kısmı. Yani biz bir işi üzerimizden atalım da aman anneler olarak artık dinlenelim, kenara geçelim, işi gücü çocuklar yapsın diye öğretmiyoruz çocuklara işleri. Bize yardım etsinler diye de öğretmiyoruz. Öğrettiğimiz şeyler onların hayatta kalma becerilerini sağlamlaştırmak ve bunu öğretebilmek mesuliyetiyle, bu duyguyla öğretiyoruz aslında ve bu şahane bir şey. Çocuklara bunu hissettirmek lazım. İşte hayatta kalma becerisi dediğimiz zaman da farkındaysanız bunun bir cinsiyeti yoktur. Yani ev işleri kızlara öğretilir, erkeklere öğretilmez. İşte ne bileyim çocukların, erkek çocukların alet takımı olur, kız çocukların olmaz gibi cinsel ayrımlar, cinsiyete dayalı ayrımlar aslında çok doğru ve gerçekçi değildir. Çünkü sizin oğlunuzun da karnını doyurabilecek bir yemeği yapabiliyor olması, bir sofra nasıl kurulur, işte sofrayı kurmanın adabı nedir, bir bulaşık makinesi nasıl yerleştirilir ya da ev tozlandığında nasıl toz alınır, nasıl silinir, süpürülür, bunları biliyor olması onun hayatta kalması adına önemlidir. Çünkü bir hayatta yalnız olabilir, eğitim için bir yere gittiğinde mesela bütün bu becerilere ihtiyacı olacaktır en basitinden. Evlendiğini bile düşünsek, yani diyelim ki üniversite hayatı boyunca hiç yalnız kalmadı, hep ailesiyle kaldı ve bu işler onun adına yapıldı. Evlendiğinde de eşi yapacak zaten gibi bir düşüncemiz dahi olsa yanlış bir düşüncedir. Çünkü hani çok güzel bir söz var, düşmez kalkmaz bir Allah diye. Her zaman ailede iş bölümünü yapabiliyor olmanın evliliğe ne kadar büyük bir katma değer olduğunu, ailedeki işlerin kadın işi ya da erkek işinden ziyade o ailenin işi olduğunu ve herkesin ucundan tutması gereğini sıklıkla altını çiziyoruz. Bununla birlikte pek çok hanımefendinin deneyimlediği bir şeydir. Bir grip oldum diyor, yatağa düştüm, hastalandım ya da bir gebelik süreci geçirdim, doktor kesinlikle kalkmayacaksın dedi. Anamız atamız da diyor memlekette kimsemiz yok, aç kaldık, peynir ekmeğe talim ettik diyor. Mesela böyle süreçler hayatın içerisinde çok olası, her zaman olan Ve yaşanan herkesin öyle ya da böyle deneyimlediği şeylerdir. O yüzden bir erkek çocuğu ev işlerinin nasıl yapıldığını, karnını doyurabileceği yemekler nasıl yapılıyor, sofra nasıl kurulur, nasıl kaldırılır, bir evi idare etmek için hangi beceriler gerekir, bir düğme dikmek için neler gerekir, bütün bunları bilmesi gerekiyor olduğu gibi aynı şekilde kız çocuklarının da bir tornavida nasıl kullanılır, bir ampul nasıl değiştirilir, bir elektrik aksamında sıkıntı olmuş olsa basitçe nasıl halledilir ya da bir lavabo tıkandığında basitçe bu nasıl açılır gibi genelde bizim erkek işi olarak tanımladığımız işleri de bir kız çocuğunun muhakkak ki biliyor olması lazım. Hayatı idame ettirecek her türlü işte cinsiyet olmadığını öncelikle biliyor olmamız lazım ve çocuklarımıza bu konuda eşit muamele ediyor olmamız lazım. Bu birincisi. İkincisi de bunu nasıl yapacağımız kısmıyla alakalı. Pedagojide temel duruş ve temel kavram şudur arkadaşlar. Pedagojide çocuk yerine yapmak diye bir şey yoktur. Bir, çocuğun yapabildikleri vardır. Kendi yaşına göre her çocuğun belli yapabilirlikleri vardır. Bir de yardımla yapabildikleri vardır. Mesela diyelim ki 1 yaşındaki bir bebek yeni yeni annesinin babasının içtiği bardaktan su içmek ister. Ama o kadar küçüktür ki elleri ve o kasları daha o kadar yeni yeni gelişiyordur ki bir yetişkin kabiliyetinde değildir ki o bardağı daha tam olarak elinde tutamaz. Biz burada doğru davranış nedir? Çocuğa kazandırmak istediğimiz o kendi başına su içebilme davranışını desteklemek için. Doğru davranış çocuğumuzun öncelikle eline uygun bardaklar tabii ki temin edebiliyor olmak. Bunu bile tutmada sıkıntılar yaşadığı noktada esas bardağı tutan elin çocuk olmasıyla birlikte bizim de belki hafif destekliyor olmamızdır. Genelde anneler ne yaparlar? Dur sen düşürürsün deyip kendileri içirmeye çalışırlar. Ya da bir çocuk yemek yer kendini doyurabilecek kadar ama nasıl yer? Çorbasını içerken diyelim ki 3 kaşık döker, 2 kaşık ağzına alır, bir kaşığı masaya dökülür. Böyle yemek yer. Çünkü yeni yeni yemeği öğreniyor ve kasları buna uygun hale yeni yeni geliyor. Genelde anneler çocuk zaten aman 2 saatte mi yiyecek, döke saça mı yiyecek diye ben hemen 2 dakikada yedireyim halinde kendilerini tutarlar. Hatta sadece bebeklerde değil, büyük çocuklarda bile çok büyük yaşlara kadar çocuğun yemeğini yediren anne babalığı görüyoruz. Bazen yakın çevremizde bile ya da bazen belki kendimiz bunu yapıyoruz. Böyle yaparak aslında çocukta neye sebep oluruz? O becerinin gelişmemesine sebep oluruz ve böylece çocuk kendi yemek yemek gibi hayatta kalmasını sağlayacak en basit biyolojik ihtiyacında bile birilerine muhtaç hale gelir. Dolayısıyla çocuklarda sorumluluk eğitimi dediğimiz şey aslında çocuğun kendi yapabiliyor olduğu şeylere muhakkak ki izin vermek, alan açmak, yapmasını teşvik etmek, Kendi yarım yapıyor olduğu ya da bir desteğe ihtiyaç duyduğu konularda da onun yerine yapmaktan vazgeçip sadece destek olan kısmında durmak ve çocuğun becerisi geliştikçe de o desteğimizi adım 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 geri plana çekmektir. Burada anne babalar sakın şöyle düşünmesinler. Ben çocuğumun yerine yaptığımda kendimi daha iyi anne hissediyorum. Onun yerine meyveleri soyarım, onun yerine sofrasını kurarım, onun yerine kıyafetlerini hazırlarım, seçerim. Her şeyi hazır bir şekilde önüne koyarım. Hatta kocaman artık 20 yaşına gelmiş delikanlının, genç kızın bile her şeyini ben ütülerim, hazırlarım, koyarım denildiğinde sanki yani ben çok fedakar bir anneyim, çok iyi bir anneyim gibi hissedebiliyoruz. Bu yanlış bir his. Bu hisse sığınmayalım. Çünkü iyi annelik çocuk yerine yapıp çocuğun becerilerini köreltmek değil, bilakis çocuğun yapabilirliklerini teşvik edip bir adım geride durup yapabilmesine alan açmaktır. Sevgilerimi sunuyorum.